Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir araç ticaretiyle karşınızda olacağız. Bugün karşıya geldik arkadaşlar. Şu anda Üsküdar'dayız. Bir Skoda Superb alma niyetimiz var. Superb herkese lazım bir araba arkadaşlar. Kimsenin garajında Superb var diye mırın kırın edeceğini düşünmüyorum. Bize de lazım oldu. İhtiyaçtan mütevellit bir ticaret. Gidiyoruz, Superb'mize bakacağız. Arabamız iki bin yirmi üç model arkadaşlar. Siyah renkli. Superb'lerde makbul renk olduğunu düşünüyorum. Bir ufak çiziği var. Tadımızı kaçıran tek şey o. Onun dışında arabamız hatasız, boyasız, tramersiz. Yani o güzel başlık bu arabada da var. Bakalım hayırlısıysa alalım. Araba denildiği gibi ise biz de ticaretimize uydurabilirsek almayı çok istiyoruz. Şimdi gelin hep beraber arabanın başına doğru gidelim. Şu anda Üsküdar'a geldik arkadaşlar. Niyetimiz bir Skoda Superb almak. Bu arabayı bineceğiz arkadaşlar. Kendi ekip arkadaşlarımızla beraber. Çünkü kendimize binecek çok fazla bir araba bırakmadık. Rafımız boşaldı. Yeni de araba bulamıyoruz. Bir de bu arabada finansman seçeneği kullandırıyorlarmış. Biz de böyle inanılmaz paramızı bağlamadan öyle güçlü güzel bir sedana binelim istedik. Bunun için de bugün Üsküdar'dayız. Arabaya bakalım. Pazarlığımızı yapalım. Ondan sonra da artık ticaretin işleyişine göre bakacağız. Burada da bayağı yüzün üzerinde araba var. Tam piyasa arabaları görüyorsunuz. Biz de yeni dükkana geçince inşallah şöyle güzel bir piyasa rafı yapacağız arkadaşlar. Bizim de hayallerimizden biri bu. İnşallah bize de nasip olur diyelim. Oo, Porsche'ler, Morsche'ler.
İyiyim sen.
Hatasız değil mi abi?
Bir parça boyası var. Onun haricinde onun haricinde her şey orijinal.
Abi bir parça boyalı arabayı niye buraya çektiniz abi? Hata. <laughs> Her şey orijinal mi?
Evet.
Hey maşallah hey.
Arka koltuğunda evet, arka koltuğunda poşetleri var.
Tespihine kadar orijinal mi abi?
Kimse oturmamış.
Bugüne kadar mı?
Evet.
Oturayım mı bir kere abi?
Oturabilirsin tabii.
Yok oturmayayım abi, kimse oturmadıysa. Kapı sesini kestin mi abi? Abi Superb için konuştuk.
Evet.
Biz bu arabayı almak istiyoruz.
Şimdi ben aracı yıkattırıyorum. Buyurun biz bir çay içelim. O arada da aracımız hazır olmuş olur.
Varsa içeriz abi. Allah razı olsun, güzel olur.
Birlikte bakarız.
Abi çay için sağ olasın. Vallahi makbule geçti.
Rica ederim. Karnınız açsa yemek de ısmarlayabiliriz.
Arabadan sonra söyleyin. <laughs> Aç geldik.
İnşallah, inşallah. İlk önce ticareti yapalım.
Eyvallah. Tamam. Abi şöyle, araba hatası boyasız değil mi? Superb.
Hatası boyasız sol tarafta ufak bir çizik var. Onu da görmüşsündür galiba.
Abi senin attığın fotoğraflarsa ufak çizik değil. Bildiğin sol taraf çizik.
Onu araç başında araç başında konuşuruz.
Ufak diyoruz. <laughs> Tamam abi, sıkıntı yok. Abi fiyatı makul geldi bize. Bir de gerçekten iyi bir finansman desteği sağlıyorsunuz.
Evet.
Hani biz de bunu kullanmak istedik. Arabam taksite çalışıyorsunuz. Biz de arabam taksitten daha önce araba aldık.
Evet.
Kaliteli yani.
Amacımız finansla birlikte müşteriye aracı rahat bir şekilde ulaştırmak. Herkesin alacağı bir şekilde.
Ya arabayı daha ulaşılabilir yapmak.
Evet.
Anladım abi. Abi araba özeline birazdan bakarız çayımızı bitirdikten sonra.
Tabii çayımızı içelim.
Bir inceleyelim abi. Bir pazarlık yapalım ufak.
Olur. Olur. Araç başında yaparız onu.
Araç başında pazarlık.
Çünkü sıkı pazarlık yapıyorsun.
Abi abi. Bu arada Hacı Ömer abi inanılmaz araba başına çağırıyor beni. Yani abi işte karşıdan geleceğiz falan, son fiyatı bitirebilir miyim? Arabanın başında ayarlarız. Arabanın başında ayarlarız. Arabanın başındayız artık, ayarlarız değil mi abi?
Evet tabii ki.
Tamam eyvallah.
Ara evet evet siyah olan arabanın Hem tutuyor hem de diz mesafesi olarak arka koltukların arası çok geniş.
Şuradaki abi değil mi? Siyah olan. Superb tutuyor abi. Aile arabası.
Volkswagen Passat'ta bile bu yok. Arka bagajı yukarıya kalktığı için geniş bagaj hacmine sahip. O yüzden iyi bir tercih yapmışsın.
D segmenti araba yani.
Evet, evet.
Abi biz kalabalıklaşıyoruz, nüfusumuz var. Biz de araba ticareti yapıyoruz. Şu ara hani ticaret işinde farklı bir yere paramızı bağladık. Oradan dönmesi birazcık alacak. Biz de dedik ki uygun rakamlara hani şöyle güzel bir sedan araba alalım. Hem ekip arkadaşlarımızın da ayağı yerden kesilsin.
Evet.
Hem de yani böyle de bir ticaret yapmış olalım.
Araç iki bin yirmi üç model, kırk sekiz binde.
Hı hı.
Biliyorsun çok pazarlığı sevmiyorum.
Evet abi.
Aracı e, görmeni de istedim ki pazarlığı burada yapalım diye.
<laughs> Abi dur daha bilmiyorum.
Şöyle bir bak.
Ama sen de benim ne kadar pazarlığı sevdiğimi bilmiyorsun abi. Hatasız boyasız abi.
Evet.
Hatasız boyasız. Şimdi seni çizik dediğin yeri göreyim. Evet abi burası.
Ha, şurada. Şurada ufak. Bize göre ufak. Bazısına göre çok büyük. Yani evet, ince zımparayla gidebilir.
Gidebilir abi. Şuralar pastayla gidebilir. Şurada abi biraz daha devamı var. Yani şöyle soldan alıyor. Şurada bitiyor abi.
Buna gerekirse biz kendimiz de yaptırır, size o şekilde verebiliriz.
Sıkıntı yok abi. Pastacılar biz de yaptırabiliriz. Önemli değil. Biraz iz kalır ama.
Evet.
İzi kalacaktır yani.
Tabii.
Sıkıntı yok abi. Onları da değerlendirerek fiyatla anlaşırsak bir problem olacağını düşünmüyorum. Arabayı şimdi bir toparlıyorum abi. Arabamız siyah renkte Skoda Superb iki bin yirmi üç model kırk sekiz bin kilometrede otomatik vites elit paket. Doğru mu abi?
Doğru.
Yanlış bir şeyim var mı?
Yok.
Abi arabada bizim masraf çıkartabilecek yerlere önce bakıyoruz biz. Her videoda olduğu gibi.
Aracı zaten siz beğenip anlaştıktan sonra ekspere yollayacağım.
O finansman desteği için değil mi abi?
Evet.
Anladım. Abi arabanın lastikleri güzel. Lastikten yana bizden masraf açmayacaksın. Anahtarı sende mi abi arabanın?
Buyur.
Eyvallah abi sağ olasın. Yedeği var mı abi?
Yedeği var. Tüm araçlarımızda yedek anahtar veriyoruz. Olmayanı da arkadaşlara yedek anahtar çıkartıyoruz.
Elit aslında görece boş bir paket. Yani şuradaki anahtardan da anlayacağınız gibi arkadaşlar.
Anahtardan tabii.
Ama yine sunroof opsiyonu olması, start stop'un olması falan.
Sunroof.
Bunlar güzel işler yine. Biz de inanılmaz dolu dolu yıkılsın diye bir araba aramıyoruz. Gerçekten güzel bir sedana binelim istiyoruz. Arkadaşlar arabanın fiyatını da biz konseptimiz olduğu için söylüyoruz abi. Hacı Ömer abiyle biraz pazarlık yaptık. En son geldiğimiz rakam iki milyon elli ki bu araba için uygun bir rakam aslına bakarsan. Hani araç başında da bir şeyler olursa abi biz çok mutlu oluruz. Çünkü paramız yok abi. Bak finansman finansman çekiyoruz yani görüyorsun.
Yani burada yapabileceğim şu, noter masrafını ben karşılarım.
Yok dertliyiz şu an.
Aracı bu şekilde.
Abi bu şekilde bir pazarlık asla kabul etmiyoruz. Noter masrafı falan yok, oralarda değiliz. Güzel bir pazarlık yaparız.
Şimdi Ali'cim, ilanlara baktıysan en uygun rakamlı araç bizimkiydi. Onun üzerinden de ben sana indirim yaptım. iki milyon elli. Hani iki milyon elli bu araç için bana göre yüksek değil. Sen de artık buna ikna olmalısın ki bu aracı sana vereceğiz.
Abi şöyle bir şey doğru diyor bu arada. iki milyon yüz elliden araç ilandan açıyor.
Evet.
Kafa açar rakamı iki milyon yüz elli. Ağır hasar kayıtlıları çıkartıyorum. Hatasız boyasızlarının en uygun fiyatlısı iki milyon yüz elli arabanın emsalidir. Aslına bakarsan bir yüz lira uygunu alıyoruz şu an alırken.
Evet.
Ama işte onun da pazarlık payı vardır falan filan. Yani ben istiyorum ki abi bunu bir düz iki civarına bitirebilirsek.
iki milyon elli ben sana finans desteği sağlayayım.
Finans desteği zaten sağlayacaksın abi. Finans desteği sağlamadan olmaz. O kadar paramız yok.
iki, iki, iki milyon elli hayırlı olsun.
Abi dur dur arabaya bakmadık daha, hemen pazarlık bitiriyorsun ya.
Ama baktık ki
Arabaya bakalım, bir şey bulursan bana fiyattan düşer misin? Abi bar- arabaya baktık şu an ama arabaya bakmadık. Hani bir incelemedik.
tamam, bak, baktıktan sonra yine bir şeyler yapmaya çalışayım. Buraya kadar gelmişsin, seni kırmak istemem.
Eyvallah abi, Allah razı olsun. Arkadaşlar arabamızda işte şurada bir tane arka çamurlukta bir tane göçüğümüz var. Bak abi arabaya baktıkça bir şeyler çıkıyor. Dur daha neler bulacağım. Bakalım başka bir şey yok.
Şurada bir boyanın boya damlamış buraya. Önemli bir şey değil. Daha önce bir bayan kullanmış olabilir mi abi bu arabayı?
Tırnakları mı?
Evet, tırnaklar çünkü pençelemiş yani.
Evet, burada olabilir.
Bayanlar çok tırnak yaptırıyor ya. Bayan mıdır peki abi? Kadın demek ister misin yoksa videoda?
Bay, bayan mı, kadın mı?
Hanımefendi diyelim ve bu işin içinden çıkalım.
Hanımefendi.
Kaputunun altına bakabilir miyiz abi?
Şöyle bir şey yapayım ben sana. Aracın pasta cilası bana ait.
Yepyeni bir şey mi bu?
Yepyeni sıfır gibi sen aracı benden teslim almış ol. Onların çoğu da gitmiş olur.
Tamam abi, güzel, güzel, güzel.
Tamam. Kuaförünü, aracın pasta cilasını ben yapmış olurum.
Ve de yirmi beş bin lira el sıkışma parası.
Seni kıramayacağım için hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kaputun altına da bakar mıyız? Arabanın fiyatını bitirdik de arabaya da bakmaya devam edelim.
Tabii.
Ne aldığımızı bilelim en azından. Daha arabanın içine oturmadık abi.
Şimdi normal şartlarda biz arabanın pasta, cila, kuaförünü, motor temizliğini yapıyoruz. E fakat bu araç yeni geldi, ilana girdik. Çok ısrarcı davrandın, yarın gel dedim. Bugün geldiğin için bu şekilde.
Abi hiç problem değil. Israrcı davranmasan başka biri alacak. <laughs> O yüzden ısrarcı davranıyoruz.
Evet, evet, gene, evet genelde öyle oluyor.
Bize nasip olmasını istedik. İhtiyacımız var abi. Vallahi yani böyle bir şeye ihtiyacımız var. Arabanın arkadaşlar kaputunu da açmışken göstereyim size. Vidalardan da gördüğünüz gibi herhangi bir oynama yok. Aynı şekilde çamurluklarımızda da. Arabamız zaten iki bin yirmi üç model. Hani motorunda, mekaniğinde herhangi bir problem olacak bir araba değil. Yağ atması, ötmesi bu kilometrelerde zaten olmaz. Abi bu kilometrede, bu modelde arabada soracağım tek şey bu arabanın servis bakımlı, iyi niyet garantisi devam ediyor mu?
Evet, araç düzenli olarak kilometre bazında servise girmiş, garantisi devam ediyor.
Devam ediyor. Servis bakımlı full.
Evet.
Peki abi elli bin kırk sekiz bin diye araba elli bin bakımı yapıldı mı? Yani bir bakım ödeyecek miyiz?
Onu sistemimizden bakalım. Belki kilometre olarak aşıp girdiyse o zaman elli bin bakım yapmana gerek kalmayacak.
Hacı Ömer abi. Hacı Ömer abinin dediğini kısaca özetliyorum arkadaşlar. Bakımı yapılmadı. Doğru mu abi?
Olabilir.
Evet.
yirmi kırk.
Tamam abi. Teşekkür ederiz abi. Ben seni yormamak için söyleyeyim dedim. <laughs> Ya şöyle arkadaşlar, sıfır arabalar on beşte bir giriyor. on beş, otuz, kırk beş. Ya çok yeni yapıldı ya da geçirildi, hemen bizi bekliyor.
Ya da işte evet, o olabilir. Onu anlatmaya çalıştım aslında.
Tamam abi, problem yok. Abi arabamızda tavan var. Süper Beyler'de olmazsa olmaz. Cam tavan olması harika bir iş bizim için. Yan cam filmleri arabanın bütünlüğünü güzel sağlamış. Yani film olmasaydı biz yaptırmak zorunda kalacaktık. Bu arabayı filmsiz binilmez çünkü. Tabii ki de ön cama film yapmak yasalara aykırı abi. Onu önermiyoruz.
Evet, onu da
Arkadaşlar Süper Beyleri çok seviyoruz. Şu bagaja bir bakın. İnanılmaz bir bagaj hacmi. Camla beraber kalkan arka bagaj. Yani hem tasarımsal olarak çok güzel, hem yükleme işini çok kolaylaştırıyor.
evet
Bagajda beş yüz elli altı yüz elli arasında bir litresi vardır.
var. Kesinlikle.
Yani ya da cömert mi davrandım bilmiyorum ama.
Koltukları yatırdıktan sonra biz deriz buraya küçük bir yatak at, çocuklar yolculuk esnasında uyusun.
Çocuklar yok ama yatak denenebilir. Elektrikli bagajımız yok.
Onu takabiliyorsun.
Tabii ki de paketinin özelliği.
Aslında işte paketin özelliği olsa çok iyi olurmuş ama
Tabii dolusunda arkadaşlar elektrikli bagajda geliyor.
evet var.
Tabii arkadaşlar bu yeni kasanın bir altı.
Evet.
Sunrooflu olarak da alabileceğiniz Superb bu yeni kasa, çünkü radikal bir hamle, sunroofsuz geldi.
Sunroofsuz yani.
Ne gerek vardı değil mi abi?
Doğru.
Bir de bizim millet sunroof yani fetişi var abi. Yani inanılmaz sunroof seviyorlar.
Ama ben sunrooflu araba aldım.
Sunroofsuz araba.
Yağmur yağıyor, sunroof açamadım. Yaylaya gidiyorum, toz oluyor. Yine sunroof açamadım. Güneşte başıma güneş geçti, yine açamadım. Sunroof aslında ne işe yarıyor onu da anlayamadım.
Abi çok doğrusun. Sunroof şu işe yarıyor. Benim arabamda sunroof var diyorsun. İşlevi bu.
Ama fiyat olarak baktığın yüz bin T L yukarıda.
İnanılmaz ama abi olsun yani. Hani mesela olsun, kenarda dursun, kullanmasan bile varlığını bileyim. Hani o rahatlık bize versin.
Anladım.
Story atarken yukarıdan bir aydınlık vursun falan filan. Yine artıları var, yok değil. Abi arabaya baktık, beğendik. iki milyon yirmi beş dedik değil mi son? beş lira daha şey yapalım mı abi?
Değil. Yok.
Çünkü yirmi beş çünkü çok irite geldi bana ya.
Şimdi ama aracın araç ama detaylı temizlik de yaptık ya, o yirmi beş ona.
Ben beşi sana sonradan vereceğim. Lütfen. Ya abi yirmi beşini vereceğim. yirmi şey yapayım. iki bin yirmi tam iki bin yirmi beş olsun. Araba iki bin yirmi beş liraya bize hayırlı olsun. iki bin yirmi üç model. iki bin yirmi üç lira ödesek olur mu abi? Arabanın modeliyle alakalı.
Şimdi ben ona detaylı temizlik yapacağım ya. Bana
Şaka yaptım abi. iki bin lirasında asla değilim. Modelini yakalamaya çalışıyorum.
<laughs>
<laughs> Tamam. Tamam. Abi.
Ali sen neymişsin? Senin gibi pazarlık yapan hiçbir müşteriye denk gelmedim.
Vallahi abi Kayseri'ye gittim. Kayseri'de dediler ki vay bizim öz çocuğumuz dediler yani. Kayseri'den araba aldık. Adam dedi ki beni dolandırdın. Bakın Kayserili'yi kimse dolandıramaz arkadaşlar. Biz de dolandırmadık tabii de. Arabasını <laughs> istediğimiz rakamdan aldık diyelim yani. Abi arabayı finansman kullanalım. Alalım yani. Bugün içinde işlemlerimizin hepsi biter mi?
Bitiririz.
Abi bir de arabanın içine bakalım. Şurada bir de tur atarsak en son şuraya doğru da çekelim.
Tabii.
Orada da finansmanımızı kullanalım, olur mu?
Tabii buyurun. Sen iyiyim.
Ömer abi nasılsın?
Sen nasılsın?
İyi abi çok şükür. Hacca gittiğin için mi Hacı Ömer abi yoksa lakap olarak?
Yok. Dedelerden, dayıların çocuklarından işte vefat etmiş, bize gelmiş isim.
Anladım. Hacı Ömer.
İnşallah hacca da gitmek nasip olur.
İnşallah abi. Hayırlısıyla. Sen zaten güzel bir pazarlık yaptın. Hac parası çıktı abi orada. Biz ikiye düzleriz diye bekliyorduk. iki bin yirmi beşe tamamladın.
yirmi beş liraya hacda ancak hurma alabilirsin. <laughs> Hacca nasıl gideceksin?
Sen de doğru diyorsun abi. Hac maliyetleri de yükseldi. Biz araba ticaretimizden devam edelim abi. Arabanın bir de sürüşüne bakacağım, içine bakacağım.
Tabii.
Senin bildiğin içinde abi yanık yırtık bir şey var mı?
Ya benim gözle görülen bir şey yoktu ama dediğim gibi içinde de bir şey çıkarsa o konuda yardımcı olurum.
Tamam.
Onları da hallederiz yani.
Tamam abi. Zaten arabayı kurumsal bir ekspertiz yaptıracağız finansman kullanacağımız için. Arabada iki bin yirmi üç kırk sekiz binde kazası belası olmadığı için araba kendini belli ediyor. Yeni araba bakarken aslında böyle üstün körü bakıyoruz. Çünkü hem ekspertize giriyor detaylı bir şekilde hem de yeni arabada ekstrem şeyler bulmak çok zor. Araba yine hala ilk günkü gibi koltukları olsun, herhangi bir deformesi yok, yırtığı yok, direksiyonu olsun, soyulması vesaire yok. Arabada zaten boş paket olduğu için koltuk elektrikli falan değil.
Onu takabiliyorsun.
Yok.
Koltuk ısıtma da yok. Şuradaki boşluklardan zaten görüyorsunuz.
Yok.
Şöyle.
Şöyle arabayı bir çalıştırayım en azından. Hayalet göstergemiz var. Şöyle almak isteyenler için de biraz inceleme tadında olsun. Aracımızın direksiyonu sportif, güzel. Zaten şu tuşları kullananlar bilir. İnanılmaz fonksiyonel. Yani müziğinizi açabiliyorsunuz. Burada hayalet göstergeyi dilediğiniz gibi kontrol edebiliyorsunuz. Ve bunlar kaydıraklı olduğu için tuş gibi değil, böyle basmanıza gerek yok. Kaydırıp kolay bir şekilde halledebiliyorsunuz. Boş paketinde bile hayalet göstergeyle gelmesi güzel. bir beş zaten yüz elli beygir. Performans olarak da bu araba sizleri tatmin ediyor. En azından sunroof perdesi var. Hem geniş bir sunroofu var, cam tavanı. Hem de perdeyle kapatabiliyorsunuz. Aracımız otomatik vites, elektronik park freni, start stop her şey mevcut. Buradaki siyah uyumu da güzel. Burada klima panelimiz olsun, multimedyamız olsun. Araba içeriden hoş duruyor, yani güzel duruyor. Bunlar tabii ki Passat'ın emsali olarak aynı fabrikada üretilen arabalar ama bizim milletimiz de Passat'la Superb'yi karşılaştırmayı çok seviyor. Kimisi Passat hastası, kimisi Superb'yi daha çok seviyor. Bagaj genişliği, iç mesafe olarak. Passatçı mısındır yoksa Superb'ci misindir?
Vallahi ben şimdi fiyat farkı olarak Passat daha pahalı olduğu için ama aynı altyapıyı kullandıkları için ben Superb'ciyim.
Sen biraz daha fiyat odaklı bakıyorsun abi.
Evet. Bagaj olarak baktığınızda da yine Skoda bagaj olarak arka camla birlikte kalktığı için ben yine onun için seviyorum.
Evet. Ya hepsinin kendine özel hareketleri var abi. Bu Skoda'lardan falan şemsiye çıkıyordu. Bu Superb kasasında var mı? Şemsiyeleri kendilerine mi alıyorlar?
Evet, kendilerini alıyorlar. Genelde şemsiye hiç kalmıyor arabada.
<laughs> Evet evet, Skoda'larda da öyle bir muhabbet var. Şemsiyeleri üzerinde diye.
Bazı müşteriler
Mercedes'lerde olurdu ya abi, yıldızları üzerinde.
evet, bazı müşteriler şemsiyeyi soruyor. Şemsiyesi duruyor mu diye telefonda.
İmza hareketi abi, ister istemez almak isteyen adam da onunla birlikte almak istiyor.
Evet.
Arabanın ben yine adettendir bir sıkıntısı var mı, yürüyeninde bir sıkıntı var mı diye bakıyorum. Direksiyon kutusu, klima ve vites geçişi bu arabadaki en önemli detaylar. Zaten hala servis bakımlı ve servis garantisi de mevcut. O yüzden yeni araba alırken biraz da eski arabaya, kilometresi yüksek arabaya göre içiniz daha rahat alabiliyorsunuz. Burada da bir Anadolu'muz var.
Bu Anadolu proje amaçlı satıyoruz.
Hmm.
Proje amaçlı aracın motoru çalışıyor, yürüründe hiçbir sıkıntı yok. Sadece proje amaçlı alan dış kaporta masrafı, evet.
Kaporta masrafı yapacak.
O da satılık yani.
Sizde yani o da.
Evet, o da bizde.
Burada abi yüzlerce araba var ya, bayağı araba var yani. Bir de piyasa arabaları mesela Clio'lar, Egea'lar, Megane'lar. Biz yine Superb'yi yakaladık. İnşallah bu ticaretimiz olursa daha farklı ticaretlerde yapmak isteriz.
Bundan sonra de...
Çünkü biz de şimdi yeni bir galeri açıyoruz. Yeni bir dükkanımıza taşınacağız. Böyle piyasa arabası rafı güzel oluyor. Çünkü insanlar yeni arabalar istiyorlar.
Evet.
Artık eski arabalardan biraz daha sıkıldılar. Yeni olsun, Clio olsun, Egea olsun, Megane olsun, Golf olsun. O yüzden bu raf biraz daha işliyor. iki milyona kadar olan arabaları halkımız daha çok seviyor.
Evet.
Hem de yeni arabalar olmuş oluyor. O yüzden biz de böyle bir raf yapmayı planlıyoruz. İnşallah seni de bekleriz abi açılışımızı.
İnşallah gelirim.
Abi araba bizim için okey. Zaten siz Ali ile pazarlığı yaptınız. Arabada da denilen haricinde bir şey çıkmadı. Sen bize çiziğine kadar fotoğrafını attın.
Evet.
İçi de tertemiz. Sadece sen zaten hem detay temizliğini, motor temizliğini, pastasını falan her şeyini yaptıracaksın.
Yaptıracağım.
Çünkü ister istemez şöyle mesela tozlar, şeyler oluyor. Müşterimize daha iyi araba sunmak isteriz biz de ama bu arabayı bir süre bineceğiz. En azından temiz alalım. Senin elinde de böyle bir fırsat var.
Evet.
Burada kendin yıkayıp pastasını yapabiliyorsun abi. Bizim için önemli olan kısım şimdi finansman kısmı. İçeriye geçelim abi.
Tabii.
O kısımla ilgilenelim.
Buyurun, finansa geçelim. İlayda Hanım, Emirhan ve Ali Bey Superb için geldiler. Evrakları şimdi size iletiyorum. Finans desteği sağlayacağız. Siz gerekli bilgileri verirsiniz.
Tamam. Emirhan Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Superb için anlaşmışsınız.
Evet.
iki milyon yirmi beş bin T L'ye anlaşmışsınız. Biz bu aracı yüzde otuz peşinatla kırk sekiz aya kadar vade yapabiliyoruz. Siz nasıl bir finansman düşünürsünüz?
Vallahi biz ne kadar maksimum veriliyorsa genelde o şekilde düşünüyoruz. Minimum yüzde otuz peşinat mı vermemiz gerekiyor?
Hı hı. Evet.
Yani bu araç iki milyon desek en azından bir altı yüz elli bin lira galiba peşinat vermemiz lazım.
Aynen öyle.
kırk sekiz aya kadar da vadelendireceğiz.
Aynen.
Başka bir kampanya var mı şu anda yapabileceğimiz?
Arabam taksitte şu an üç ay ertelemeli bir kampanyamız mevcut. İsterseniz o şekilde size daha büyük kolaylık sağlayabiliriz. üç ay Aynen öyle.
üç ay sonra mı ödemeye başlıyoruz? üç ay ertelemeli bir ödeme.
üç ay ertelemeyle.
Anladım. Şimdi bu araç için işin özeti iki milyona yakın bir araba zaten. altı yüz elli bin lira peşinat vereceğiz. bir milyon üç yüz elli bin gibi, bir milyon üç yüz yetmiş beş bin gibi bir vade yapacağız. Biz zaten çok uzun vadeler sevmiyoruz.
Hı
E, genel kültür olsun diye öğrenmek istedim. Bazen takipçi arkadaşlarımız da merak ediyorlar. kırk sekiz aya kadar aslında dört sene boyunca ödemeli şekilde faydalanıyoruz ama biz genelde on iki ay ya da yirmi dört ay vadeli çalışıyoruz. Hani bir an önce borcumuz bitsin, arabayı alalım satalım diye.
Hı hı.
Çünkü bizde araçlar çok kilometre yapıyor. Şehir dışına da gidiyoruz. Hani hızlı bir şekilde bir senede iki senede arabaları değiştirelim istiyoruz.
Doğru.
Biz on iki ay vade üzerinden yürüyelim. Ee, yüzde otuz peşinatımızı da verelim.
Olur, uygun.
Bu şekilde Superb'yi alıp gidelim.
Şimdi arabam taksitte biz size şöyle bir kolaylık sağlıyoruz. Bankadan kredi çektiğiniz zaman yüz bin T L üzerinde eğer bir kredi çekiyorsanız bunu on iki aydan fazla vadeli size vermiyor.
Hı hı.
Ama biz bunu uzatabiliyoruz kırk sekiz ay. Yani isterseniz iki yüz bin çekin, kırk sekiz ayda bunu ödeyebilirsiniz.
Anladım. Yani sizde böyle bir sınırlama yok.
Hı hı.
Yani vadesi de uzun bir şekilde faydalanabiliyoruz.
Aynen öyle. Biz burada arabam taksit olarak müşterilere araba kiralar gibi araba sahibi yapıyoruz aslında.
Evet doğru. Yani taksit vadesi uzun oldukça kirayı vereceğiniz para yerine taksit ödüyorsunuz ve arabanın sahibi oluyorsunuz.
Hı hı. Aynen öyle. En azından, en azından kendinize ödemiş oluyorsunuz.
Evet doğru söylüyorsunuz. O zaman biz işlemlere başlayalım. on iki ay vade üzerinden ilerleyebiliriz.
Tabii. Hayırlı olsun Emirhan Bey.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizi notere uğurlayalım.
Biz şimdi arabanın noter işlemlerini ayarlayacağız. Üstümüzü alacağız. Tüm işlemlerimiz burada tamam. Arabaya baktık. Finans işlemlerini ayarladık. Teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Kardeşlerim hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın.
İnşallah kazasız belasız aracını sürersin.
Allah razı olsun abi. İlgin alakan için sağ olasın.
Her zaman çay için, kahve için, yemek için beklerim.
İnşallah abi. Burada senin rafın zaten çok geniş.
Tanış
İnşallah başka ticaretler için de geleceğiz. Zaten burada tüm kolaylıklar mevcut. Sen pastasını, yıkamasına kadar her şeyini yaptın. Onun haricinde zaten finans kısmında arabam taksit çok yardımcı oldu. Güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde finansmanımızı da kullandık. Yani altı yüz elli lira vererek abi arabayı hızlı bir şekilde almış olduk.
almış oldunuz, evet.
Artık aydan aya ödeyerek abi arabanın borcunu da bitiririz. Her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tanıştığımıza memnun oldum.
Sağ olasın abi, biz de. Bugün Üsküdar'dan Skoda Superb aldık. iki bin yirmi üç model Elite kırk sekiz binde. Güzel bir ticaret oldu bizim için. Ticarette bazen de arkadaşlar böyle finansman seçeneklerini iyi değerlendirmek önemlidir. Peşin paranı işine kullanırsın. Böyle taksitle de arabanı alırsın. Bizim için böyle bir ticaret oldu. Şimdi ben Superb ile mafya paket devam ediyorum. Ali Jaguar'la gelsin arkadan. Böyle ticaret olup peş peşe iki araba çıkmak da çok keyifli oluyor. Şimdi biz yolumuza Küçükçekmece'ye doğru koyulacağız. Diğer ticaretlerde görüşmek üzere. Siz de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Gökdeniz burada raconlu bir müzik olsun ama elimde muzlu sütle ineceğim. Yani oradaki triyi yakalarsın. Raconlu bir müzikle ineyim. Gerçi bu kadar raconlu müziğe de bu elimdeki muzlu süt olmadı ya. Yolda arkadaşlar bir karnımız kazındı.